Herkese merhaba arkadaşlar. Kars'ta yolcu otobüsü devrildi, üç ölü. Kar ve tipinin etkili olduğu Kars-Erzurum karayolunda yolcu otobüsü devrildi. Olay yerine çok sayıda ekip sevk edilirken kazada üç kişi öldü, üçü ağır on kişi de yaralandı. Bakan Nebati'den Türkiye Bankalar Birliği ile kritik toplantı. Yeni ekonomi programı anlatıldı. Kars'ta yolcu otobüsü devrildi, üç ölü, üçü ağır on yaralı. Sarıkamış ilçesi Mecitli köyü yakınlarında otuz dört D M Z beş yüz altmış altı plakalı yolcu otobüsü yolda buzlanma nedeniyle sürücüsünün direksiyon hakimiyetini kaybetmesi sonucu devrildi. Durumun bildirilmesi üzerine olay yerine çok sayıda yüz on iki acil sağlık, AFAD, jandarma ve itfaiye ekipleri sevk edildi. Kazada can pazarı yaşandı. Sağlık ekiplerinin kontrollerinde ilk belirlemelere göre üç kişinin kazada hayatını kaybettiği ve çok sayıda kişinin yaralandığı aktarıldı. Yaralılar ekiplerin yaptığı ilk müdahalelerin ardından hastanelere sevk edildi. Vali, üç ölü, on yaralı var. Kars Valisi Türker Öksüz, Erzurum-Kars Karayolu Mescitli mevkisinde yolcu otobüsünün devrildiği kazada üç kişinin yaşamını yitirdiğini, on kişinin de yaralandığını açıkladı.